Evet, merhabalar. Eczacılık Fakültesinden Doktor Öğretim Üyesi Tuğba İduğ ben. Farmakognozi Anabilim Dalı'ndayım Medipol Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde. Bugün sizlerle Eczacılık Fakültesi hakkında konuşacağız. Eczacı kimdir? Eczacılık Fakültesi'nde ne gibi dersler görülür? Bunlardan bahsedeceğiz. Medipol Üniversitesi Kavacık Güney yerleşkesinde yer almakta fakültemiz. Eczacı kimdir? Buna bakacak olursak eczacı, Eczacılık Fakültesi veya Eczacılık Mektebi'nden mezun olmuş ya da kanuna göre yabancı okullardaki eğitiminin yeterliliğini ispat ve tescil ettirmiş, eczacılık faaliyetlerini yürütmeye yetkili sağlık ve meslek mensubunu temsil eden kişidir. Eczacılık dediğimizde ise tabii ki sağlık alanının önemli neferlerinden biridir eczacı. Hastalıkların teşhis ve tedavisiyle hastalıklardan korunmada kullanılan tabii ve sentetik kaynaklı ilaç ham maddelerinden değişik farmasötik tipte ilaçların hazırlanması ve hastaya sunulması, ilacın analizlerinin yapılması, farmakolojik etkisinin devamlılığı, emniyeti, etkinliliği ve maliyeti bakımından gözetimi, İlaçla ilgili standartizasyon ve kalite güvenliğinin sağlanması, ilaç kullanımına bağlı sorunlar hakkında hastaların bilgilendirilmesi ve çıkan sorunların bildiriminin yapılmasına ilişkin faaliyetleri yürüten sağlık hizmetidir. Medipol Üniversitesi'nde Eczacılık Fakültesi'nde okumak nedir? Buna bakalım. Kanun gereği eczacılık eğitimi 5 yıldır. Tüm fakültelerde bu bu şekildedir. Müfredatımızın modern tıbbın ihtiyaçlarını eczacı açısından sağlamasına, toplum sağlığını ön planda tutmasına, eczacılığı ilgilendiren çalışma alanlarının birine veya birkaçına değil, tümüne yönelik olmasına özen gösterilmiştir. İlk olarak temel bilimleri kapsayan ilk 2 sene içerisinde eczacılığa yönlendirme ve etik prensipler, eczacılık terminolojisi, eczacılık tarihi, halk sağlığı gibi dersler yerleştirilerek mesleğimizi ve eczacının toplumdaki rolü ve sorumlulukları öğrenciye sunulmaktadır. İkinci ve dördüncü yıllar arasında, yani 2, 3 ve 4. sınıflarda eczacılık meslek bilimleri derslerinde mesleğimizdeki ve endüstrimizdeki yenilikler ürün ve alan odaklı olarak öğrenciye verilmektedir. Son yıllara geldiğimizde, yani 4. ve 5. yıllara geldiğimizde hasta odaklı olarak farmasötik bakım eğitimleri ve uygulamaları klinik ve eczane platformlarında tartışılmakta. Yine 5. yılda eczane, endüstri ve akademik bazlı çalışmaya yönelik derslerle mesleğin profesyonellerinden teorik kısmını daha önce aldıkları eğitimin pratik hayattaki uygulamaları ve yaşam boyu öğrenme sürecinin gerekliliği aktarılmaktadır. Dediğim gibi 5 yıllık süreçte tüm bu alanlara yönelik ayrıntılı derslerle süreci tamamlamaktayız.
Az önce bahsettiğim alan derslerini kısaca irdeleyecek olursak, eczacılık fakültelerinde temel olarak 3 bölüm, ana olarak 3 bölüm bulunmaktadır. Temel Eczacılık Bilimleri bölümü, burası genelde ilk 2 yılı kapsamaktadır. İşte analitik kimya, biyokimya, farmasötik mikrobiyoloji gibi ana bilim dalları Temel Eczacılık Bilimleri bölümündedir. Eczacılık Meslek Bilimleri bölümüne geldiğimizde burada adından da anlaşılacağı üzere meslekle ilgili olan dersler ön plana çıkmaktadır. Bunları size kısaca tanıtacak olursak, farmakognozi anabilim dalında tıbbi bitkilerle ilgili çalışmalar yürütülmektedir. Tıbbi bitkilerin kullanımı, etkileri, araştırılması üzerine çalışmalar yürütülmektedir ve tıbbi bitkilerle ilgili bu kadar kapsamlı ders sadece eczacılık fakültelerinde verilmektedir. Farmakoloji, ilaç etkinliği, ilacın vücudumuzda nasıl yolak izlediği, ilacın vücuda ne yaptığı, vücudun ilaca nasıl karşılık verdiğiyle ilgilenmektedir. Tabii ki kısaca açıklayacak olursak. Farmasötik toksikoloji zehir bilimidir. Zehir bilimiyle ilgilenir farmasötik toksikoloji dersinde. Klinik eczacılıkta tüm eğitimlerimizin verilen 5 yıllık eğitim sürecinde alınan tüm eğitimlerin klinikte bir eczacı olarak uygulanabilirliği üzerine çalışılmaktadır. Eczacılık işletmeciliğinde ise tabii ki alan olarak eczane veya işte farklı eczane alanlarını, örneğin hastanedeki eczanelerin yönetiminden sorumlu olacağımız kişiler olduğumuz için bir eczanenin nasıl işletileceğine dair çalışmalar yine bu anabilim dalında yürütülmektedir. Bir diğer bölümümüz eczacılık teknolojisi bölümü. Bu bölümde ise ilaç formülasyonlarının geliştirilmesi, ilaç formlarının tanıtılması ve hazırlanması üzerine çalışılmaktadır. Ne demek istiyorum burada? Bir ilacın formülasyonu, işte tablet mi olacağı, şurup formda mı olacağı, ne şekilde formülleneceği bu alanda, farmasötik teknoloji alanında çalışan hocalarımız tarafından belirlenmektedir. Tüm bu dersler 5 yıllık eğitim sürecine yayılarak sizlere aktarılmaktadır. Fakültemizde vizyonumuz ve misyonumuz belirlenmiş durumdadır. Vizyonumuz nedir bizim? Eczacılıkla ilgili her alanda hizmet vermek üzere etik değerlere bağlı ilaç etken maddelerinin hazırlanması, ilaç taşıyıcı sistemlerinin formülasyonu, farmasötik ürünlerin fiziksel, kimyasal, farmakolojik ve toksikolojik analizleri konusunda yetkin, İlacın hastaya ulaştırılmasından vücuttan atılmasına kadar geçen tüm safhalardan sorumlu, farmasötik bakıma önem veren eczacılar yetiştirmektir. Misyonumuza bakacak olursak, eczacılık ve ilaçla ilgili olarak tüm sağlık sektörünün ihtiyacı olan akademik bilgiyi uluslararası düzeyde üretip hizmete sunarak yaşam kalitesini artırmaya yönelik bir araştırma, öğretim, eğitim ve danışma merkezi olmaktır.
Eczacılık Fakültesi, İstanbul Medipol Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 2010-2011 eğitim öğretim yılında öğrenci almış ve Haliç yerleşkemizde, İstanbul Haliç yerleşkemizde eğitim öğretime başlamıştır. 2016-2017 eğitim öğretim yılından itibaren üniversitemiz Kavacık Güney yerleşkesinde tahsis edilen derslik ve laboratuvarlarda faaliyetlerini sürdürmeye devam etmektedir. Ayrıca fakültemiz bünyesinde 2013-2014 eğitim öğretim yılında klinik eczacılık anabilim dalında yüksek lisans, yine aynı anabilim dalında 2014-2015 eğitim öğretim yılında ise doktora eğitimine, 2021-2021 eğitim öğretim yılı yani bu yıl itibariyle de farmakognozi anabilim dalında yüksek lisans eğitimine başlanmıştır. Fakültemiz 2014-2015 eğitim öğretim yılından bu yana ise mezun vermektedir. 2020-2021 yılı itibariyle de Türkçe eğitim için 95 kişi, İngilizce eğitim için 60 kişilik kontenjanımız bulunmakta ve Türkçe eğitim için bir sınıf, İngilizce eğitim için bir sınıf olmak üzere toplamda iki sınıf üzerinden eğitim verilmesi planlanmıştır. Yine fakültemiz Ocak 2017'de Ulusal Eczacılık Eğitimi Akreditasyon Kurulu olan ECZAKDER'e akreditasyon başvurusunda bulunmuş ve yapılan incelemeler sonrasında ise fakültemize 25 Ocak 2019 tarihinde 6 yıl süreyle tam akreditasyon verilmiştir. Okulumuza, fakültemize yeni başlayan öğrenci arkadaşlarımıza kolaylık sağlayabilmek, fakültemizi, üniversitemizi tanıtabilmek amacıyla birinci sınıf öğrencilerimize her yıl düzenli oryantasyon eğitimleri, oryantasyon yapılmaktadır. Ve bu oryantasyona fakülte dekanı, öğretim üyelerimiz, fakülte sekreterimiz, Sağlık Kültür Spor Daire Başkanı, Eczacılık Fakültesi Öğrenci Kulübümüz Medupsa'nın üyelerinin katılımı ile tüm birinci sınıf öğrencilerimize oryantasyon seminerleri verilmektedir. Ve fakültemizin gidişi bu şekilde açıklanmaktadır öğrencilerimize uyum sürecini artırabilmek amacıyla. Tabii ki uzun bir staj dönemi de eczacılık öğrencilerini beklemekte. Staj sürecimiz nasıl ilerliyor? Eczacılık Fakültesi'nde, İstanbul Medipol Üniversitesi'nde eczacılık öğrencilerine meslektaşları, hastalar ve diğer paydaşlarla birlikte çalışma ve iletişim kurma becerisini kazandırmak amacıyla öğrencileri eczacılık mesleğinde istedikleri alanda staj yapmaları hususunda desteklenmektedir. Fakültemizden, Eczacılık Fakültesinden öğrencilerin mezun olabilmesi için 6 ay yani 180 günlük staj sürecini tamamlamış olmaları gerekmektedir. Bu bu şekilde belirlenmiş durumdadır ve öğrenciler stajlarını serbest eczanelerde, ilaç endüstrisinin çeşitli departmanlarında, ki bu farklı departmanlar olabilir, farmakovijilans, araştırma geliştirme, Ar-Ge, pazarlama, klinik araştırmalar ve benzeri alanlar olabilir. Ecza depoları, hastane eczaneleri gibi birimlerde stajlarını yapabilirler. Önemli olan isteklerine bağlı olarak 180 günlük stajlarını tamamlamış olmaları. Mevcut durumda bildiğiniz üzere, eğer daha önce araştırmasını yaptıysanız, mevcut durumda mezunların eczane açmaları çeşitli kurallarla kısıtlanmış durumdadır ve belirli kurallara bağlıdır. Mezun 5 yıllık fakülteden mezun olduktan sonra 1 yıl yardımcı eczacılık yapılması, eczane açılacak yerin 3500 kişiye bir eczane şeklinde planlanması gibi durumlarla eczane açmaları kısıtlanmış vaziyettedir. Ancak tabii ki Eczacılık Fakültesinden mezun olmuş bir eczacının yapabileceği tek şey serbest eczane açmak değildir. İlaç endüstrisinde çalışabilir, diğer iş kollarında çalışabilir. Fakültemizde bu anlamda diğer iş kollarıyla işbirliklerine önem vermektedir ve bunun öneminin farkındadır. Bu kapsamda çeşitli global ilaç endüstrisi firmaları ile işbirlikleri yapılmakta ve 5 yıllık eğitim sürecinde çeşitli derslerde, özellikle öğrenci temel derslerini aldıktan sonra seçmeli derslerle, ilgisine yönelik olarak seçeceği seçmeli derslerle sektör temsilcileriyle öğrencilerimiz bir araya getirilmektedir. Yine lisansüstü eğitim yapılabilir. Tabii ki lisansüstü eğitime ilgi duyan öğrencilerimiz varsa yine bu öğrencilerimize laboratuvarlarımızda öğretim üyelerimizle birlikte çalışma imkanları ve alanı daha yakından tanıma imkanları tarafımızca sunulmaktadır. Üniversitemizde büyük bir kütüphane bulunmakta ve her geçen gün kaynak sayısı arttırılmaktadır. Güney Kampüs Kütüphanemiz şu an için 300 metrekarelik alanda 140 kişilik oturma, 5000 ciltlik raf kapasitesiyle hizmet vermekte ve 2017 yılından itibaren kütüphaneye alan eklenerek 500 metrekareye çıkarılmış durumdadır. Tıp ve sağlık bilimleri alanında 4000'e aşkın kitap ve 6 adet dergi bulunmaktadır. Yine sağlık bilimleri alanında abone olunan çok fazla sayıda online veri tabanı bulunmakta ve bu online veri tabanlarına sadece kampüs sınırları içerisinde değil, uzaktan erişime de açık olan, yani öğrencilerin ya da öğretim üyelerimizin evlerinden ya da farklı bir yerden uzaktan erişerek de kaynaklarımıza ulaşımı sağlanmaktadır. Eczacılık okurken biz burada öğrencilerimizle neler yapıyoruz? Biraz da bunlara değinelim.
Uluslararası Öğrenci Birliği'miz var. Medupsa ile birlikte çalışıyoruz birçok anlamda. Bu sene üçüncüsünün yapılması planlanan ancak içinde bulunduğumuz durum dolayısıyla yapılamayan öğrenci kongremiz var. Ulusal Öğrenci Kongremiz. AlfaKon, Algı ve Farkındalık Kongresi. Üçüncüsünü bu yıl yapacaktık ancak dediğim gibi çeşitli sağlık sorunları, pandemi dönemi nedeniyle yapamadık bu yıl. İnşallah önümüzdeki yıllarda devamını getireceğiz bu kongremizin de. Yine Erasmus imkanlarımız var. Çeşitli öğrenci etkinlikleriyle az önce söylediğim gibi sektör çalışanlarını veya farklı alanlardan temsilcileri bir araya getiriyoruz. Öğrencilerimizle birlikte TÜBİTAK projeleri hazırlıyoruz. TÜBİTAK projelerine başvuruyoruz. Yürüttüğümüz projelerimiz mevcut. Farmasi Öğrenci Dergimiz yine yıllık olarak çıkmakta, düzenli olarak sayısı artmaktadır. Çeşitli bilimsel oturumlarda öğrencilerimizle bir araya geliyoruz, kongrelere katılıyoruz. Sosyal, tabii ki tüm etkinliklerimiz bilimsel değil, yine sosyal etkinliklerde yapıyoruz öğrencilerimizle. Dediğim gibi çeşitli sektör temsilcileriyle bir araya getiriyoruz. Alanımızla ilgili olan, eczacılıkla ilgili olan birçok alanda aktif bir öğrenci hayatı sürmelerine yardımcı olmaya çalışıyoruz öğrencilerimizin. Yine TÜBİTAK projelerinde yardımcı oluyoruz. Katılmak istedikleri öğrenci kongreleri ve benzeri alanlarda tüm öğretim üyelerimiz destek olmaktan büyük gurur duyuyor. Son olarak bakacak olursak, dersin başında da açıklamıştım sizlere, meslek derslerimiz var. Farmakognozi, farmasötik teknoloji, farmasötik kimya, farmakoloji, toksikoloji gibi tüm bu derslerimizin uygulama dersleri de mevcut teorik derslerin yanında ve bu uygulama derslerimizde öğrencilerimizle birebir çalışarak çeşitli deneylerini, uygulamalarını bizlerle birlikte yapmalarını sağlıyoruz. Resimlerde gördüklerinizde uygulamalarımızı yaptığımız laboratuvarlarımızın görselleri ve tüm meslek derslerimiz için öğrencilerimizin farklı laboratuvarları vardır ve bu farklı laboratuvarlarda mümkün olduğunca bireysel çalışmalarına özen gösteriyoruz. Burada işte farmakognozide tıbbi bitkilerle çalışıyorlar. Farmasötik teknolojide yine ilaç formülasyonları, tablet basımı ya da işte farklı şurup, merhem, pomat hazırlanması gibi farklı preparatların hazırlanmasını, yine ilaçlardaki Toksikolojik irdelenmelerin yapılabilmesi için toksikoloji laboratuvarlarında çalışıyorlar. Farmasötik kimyada ilaç sentezi üzerine çalışmalarını yürütüyorlar. Eczacılık fakültesinde okumak her zaman ayrıcalıktır. Birçok farklı bölümde yapamayacağınız çalışmaları, uygulamaları Eczacılık fakültesinde yapabilirsiniz ve açıkçası sağlık sektörünün bir neferi olmak her zaman ayrıcalıklı bir durumdur. Sizleri de eczacılık fakültelerimize bekliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.